Bu kanun tasarısı kabul edilemez. Hürriyetleri kısıtlamak için çıkarıldığı apaçık ortada.
Türk İş de karşı çıktı zaten.
İyi bir isim bulmuşlar. Anayasa nizamını koruma. Kulağa hoş geliyor.
Haluk'cuğum, seninle çok hususi bir mevzuyu konuşmak için buradayım. Mevzu oğlumla ilgili.
Dün bir celp aldım Ahmet. Hakkımda suç duyurusunda bulunmuşsun. Sana neler oluyor? Ne yaptığının farkında mısın?
Bu soruyu neden soruyorsun? Ne yapacağımı sana bildirmiştim.
Bana çok kızdığını biliyorum ama Rüya'yı düşünmen lazım.
Onu düşündüğüm için böyle yapıyorum.
Bu mu? Bu mu düşünmek? Öfke nasıl da gözünü karartmış.
Bir çocuğu babasından uzaklaştıramazsın Yasemin. Buna hakkın yok. Sebep ne olursa olsun buna hakkın yok. Rüyanın sarsılacağından hiç kuşkum yok. Şimdi veya daha sonra bu fark etmez artık. Zaten geç kalındı. Daha neyi beklememi istiyorsun?
Kızımızın olanları anlayabileceği bir yaşa gelmesini.
Artık bir saniyemi bile kızımdan ayrı geçirmeyeceğim Yasemin. Ne kadar kararlı olduğumu göreceksin. Onun Necdet'e nasıl sevgiyle bağlı olduğunu gördüm. Sen buna dayanabilir miydin? Annelik hakkın elinden alınsaydı ve kızın başka birine anne bilip ona böylesine bağlansaydı.
Kızmakta çok haklısın.
O zaman neden geldin buraya? Ben daha fazla geç kalmadan kızımın babası olmak istiyorum. Kararım kesin.
Bana kızmana dayanamıyorum. Ne olur biraz anlamaya çalışsan. Çok gençtim Ahmet. Doğru düşünemeyecek kadar kötü durumdaydım. Başıma neler gelmişti hatırlasana. Yanımda yoktun. Ne zaman döneceğim belli değildi.
Telefon edebilirdin, yazabilirdin. Necdet'le evlenmekten başka çözüm bulamadın mı?
Aslında bulmuştum. Ölmeye çalıştım. Sevda Tepesi'ne gittim. En mutlu olduğum yere. Hayalimdeki Ahmet'in elini tutup atlamaya. Bütün acılara son vermeye. Sana kavuşamamanın verdiği acıya. Aileme vereceğim utancın verdiği acıya. Ama olmadı. Necdet beni uçurumun kenarından çekip aldı. Necdet sadece benim değil, kızımızın da hayatını kurtardı. Bunu sakın unutma.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.